Ma esabe min musibetin fil erdi ve la fi enfusikum. Yerde, yeryüzünde ve nefislerinizde hiçbir musibet yoktur ki, hiçbir musibet meydana gelmez ki illa fi kitabin min kabli en nebre'eha. Biz onu, o musibeti yaratmadan önce bir kitapta yazmış olmayalım. Allah bir imtihandır dedi hayat. Yerde, dünyada olaylar, meseleler her ne varsa, bir de size ait, sizin nefsinizde hiçbir musibet yoktur ki o size gelmezden önce biz onu bir kitapta yazmış olmayalım. Yani ben böyle takdir etmişim, böyle hükmetmişim. Sen bir şeye üzülüyorsan, sıkılıyorsan, o sana ağır geliyorsa bu musibettir. Sana isabet etmiş bir musibettir. Ama Allah ben bunu takdir etmeden, o yaratılmadan önce onu bir kitapta yazmışım. Bu senin kaderindir dedi Allah. İnne zâlike alallâhi yesir. Bu Allah'a kolaydır dedi. Allah'ın bunu bilmiş olması, yazmış olması senin tuhafına gitmesin. Allah ezelden ebede kadar her şeyi bilendir ve görendir. Olacağını bilmiş, takdir etmiş, hükmetmiş, onu yazmış. Ondan sonra sen bunu yaşıyorsun. Niye Allah bunu böyle anlattı? لِكَيْ لَا تَأَسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Elden çıkıp gidene üzülmeyin. Bir şeyi kaybettinizse, o mal olsun, mevki olsun, o sıhhat olsun, o başka bir şey olsun, o çocuğunuz olsun, ananız olsun, fark etmez o. Elden çıkıp gidene üzülmeyin. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا أَتَاكُمْ. Size verdiklerimizle de şımarmayın. Onu yazmışım, onun için onu veriyorum. Bu bir imtihan. Vallahu la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Allah övünen, kendini beğenen kimseleri sevmez. Evet. Allah ben sana bir ikramda bulundumsa onunla kibirlenme. Onunla övünme. Allah böyle övünenleri sevmez dedi. Niye? Çünkü o ikram etmiş.
Evet, Allah hiçbir musibet yoktur ki ne yerde ne de sizin kendi nefsinizde Allah onu yaratmadan önce bir kitapta evet, yazmamış olsun. O yazılıdır. Allah bunları böyle neden açıklamış? Elden gidene üzülmeyesiniz. Bir de Allah'ın size verdikleriyle kibirlenmeyesiniz. Onunla övünmeyesiniz diye. Evet, Allah böyle hakkı olmadığı bir şeyle övünmesini, övünenleri sevmez.